Trabzonspor Süper Lig'in onuncu haftasında İKAS Eyüpspor'u konuk edecek. Trabzonspor galibiyet serisini sürdürmek için sahaya çıkıyor.
Zubkov sol kanada geçti. Muhammed Çam sağda. Oleksandr Zubkov!
Bordo Mavililer Süper Lig'in onuncu haftasında İKAS Eyüpspor'u ağırlayacak. Lider Galatasaray'ın beş puan gerisinde yer alan Karadeniz ekibi haftayı kayıpsız geçerek zirve yarışını sürdürmek istiyor. Ligde son üç maçını kazanan Trabzonspor, İKAS Eyüpspor'u da mağlup etmesi halinde ligde yüz otuz bir hafta sonra ard arda dört maç kazanmış olacak. Trabzonspor, Fatih Tekke yönetiminde yüz altmış yedi gündür sahasında kaybetmiyor. Bordo Mavililer Tekke yönetiminde tek mağlubiyeti geçen sezonun otuz beşinci haftasında ligi şampiyon bitiren Galatasaray karşısında iki sıfırlık yenilgiyle yaşamıştı. Karadeniz ekibinde genç oyuncu Salih Malkoçoğlu'nun sakatlığı bulunuyor. İKAS Eyüpspor ise Trabzon'dan üç puanla dönmenin hesaplarını yapıyor. Eflatun Sarılı takım beş maçlık galibiyet hasretine geçtiğimiz hafta Kasımpaşa karşısında son verdi. Papara Park'ta oynanacak müsabaka saat yirmide başlayacak. Karşılaşmayı Zorbay Küçük yönetecek. Trabzonspor'un Nijeryalı golcüsü Paul Onuachu Eyüpspor maçına rekor hedefiyle çıkacak. Paul Onuachu rekora koşuyor. Çaykur Rizespor filelerini de havalandırarak bordo mavili formayla ilk kez üst üste dört maçta gol atma başarısı gösteren Nijeryalı santrfor bu süreçte beş kez ağları havalandırdı.
Onuachu gidiyor. Rakibinin üstüne gidiyor Onuachu. Ceza sahasında Onuachu!
Onuachu en son iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Genk formasıyla ard arda dört maçta yedi gol kaydetmişti. otuz bir yaşındaki futbolcu Eyüpspor karşısında da fileleri sarsarsa iki bin yirmi yirmi bir sezonunda yakaladığı beş maçlık gol serisini tekrarlamış olacak.
Ceza alanını gönderdi. Onuachu top ağlarda gol!
Onuachu ligde diğer forvetler arasında en fazla şut çeken futbolcu konumunda. Deneyimli oyuncu ayrıca rakip ceza sahasında en fazla topla buluşan ikinci santrfor olarak öne çıkıyor.